bir şaheserin önüne böyle bir sofra giderdi. Allah insanı nazil etti, insana kitabı nazil etti. İnsanla vahiy nazil olmuş fiili ayete nazil olmuş kavli ayet. İki ayet, iki kitap buluştu başka değil. Allah şah eserini yaratıp bir kenara atmadı. Evla leke fe evla. Yakışır sana ey insan. Pek yakışır. Thumme evla leke fe evla. Veyahut da yazıklar olsun sana ey insan. Yazıklar Eyhsebul insanu en yutra Ne o? Yoksa insan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanıyor? Yani Allah gibi bir yaratıcı şah eseri yaratsın, ondan sonra da bir kenara atıp unutsun. Bu yakışır mı? Bu kime iftira? Allah'a mı? İnsana mı? Her ikisine mi? Son şıkkı. emanet insana verilmiştir vahiy Allah'ın insanı tuttuğunun Evet Allah insanı tutar Siz Allah'ı tutuyor musunuz Allah sizi tutuyor vallahi Allah bizi tutuyor vahiy Allah'ın insanı tuttuğunun, insandan yana olduğunun en açık delili. Zira Rahman insanı beyan yeteneğiyle donat. Estaizu billah. Errahman allama al-Qur'an insan allamahu al o sonsuz merhametin debisi sonsuz kaynağı Kur'an'ı o öğretti İnsanı o yarattı insana kendini ifade etme yeteneğini o verdi Bayan, beyan eşşemsu vel kameru bi husban Göğe bak ey insanoğlu. Göğe cansız zannettiğin o gök cisimlerine bak. Güneş ve ay Allah'ın koyduğu bir hesaba, bir düzene, bir nizama, bir intizama göre hareket ederler. Tesbih ederler kainat korosuna katılırlar ve o bitimsiz ilahiyi söylerler. Sen misin? Çatlak ses çıkaracak olan. Ve necmu ve şeceru Gövdeli gövdesiz bitkiler diye çevirsem de olur. Gök ve yer cisimleri diye çevirsem de olur. Hepsi secde ederler. Siz Güneş'in secde ettiğini görmediniz mi? Yıldızların secde ettiğini görmediniz mi? Allah'ın koyduğu görevi yaparlar. Koyduğu yerde dururlar, verdiği görevi yaparlar. Secde bir şeyin varlık, yaratılış amacı uğruna hareket edeceğinin bedenle atılmış imzasıdır. işte budur. Onlar da Ya Rabbi bizi var ettiğin amaç uğruna görevdeyiz derler. Lisanı haliyle Febi <laughs> eyyi Niye böyle bir ayet gelir bu ayetlerin arkasından? Seni baş, başı boş bırakmaması Rabbinin sana büyük bir lütfudur ey insan. Eğer bu kadar yetenek versi de yol haritası vermeseydi o zaman yeryüzünün en vahşisi olur. O halde Rabbinizin hangi bir nimetini yalanlarsınız? Söyle. Zımnen Ey insan, Allah sana dili, düşünceyi, mantığı, mantuku, aklı, iradeyi, vicdanı, kendini yani zatını anlayasın diye verdi. Allah'la konuşasın diye verdi. Sana tenezzül buyurdu. Nizul budur. Bilir misiniz Arap dilinde nüzulün manasını? Uzaktan gelen hatırlı misafirin önüne çıkarılmış tam teşekküllü sofraya denir. Kur'an'da bu manasıyla da geçer. Nuzula, cennette geçer. Firdevsi nuzula. Demek ki cennette insana nazil olacakmış. Ne diyorsunuz? Eğer siz, siz Kur'an'ın nazil olduğu biri olursanız, cennet de size nazil olacakmış. Meğer cennet Kur'an'ın nazil olduğuna nazil olurmuş. İslam, ezeli ve biricik hakikatin tüm zamanlardaki adı. İslam Allah'ın kainatı yönettiği sistemin öbür adı. İslam insanlığın değişmez değerlerinin öteki adı. İnsanlığın son çevriminde ezeli ve biricik hakikat Kur'an suretinde bir kez daha tecelli etti. Ve insan insan yani sen Allah'a borçlusun. Bu cümleyi beğenmedim. Sen Allah'a borçsun. Nüans var ama çok güzel bir nüans. Sen Allah'a borçsun. Sen Allah'tan borçsun. Sen Allah'a borçlusun. Onun için din borçluluk bilincidir. Beyinden gelir. Kim ne derse desin etimolojisi budur. Borçluluk. Dindarlık da borçluluk demektir. Peki insan Allah'a borcunu öder mi? Borç borçla ödenir mi ki ödesin? Her yeni aldığınız nefes borç, her samiyeniz borç, her anınız borç. Borç borçla nasıl ödenir? Söyleyin. Siz Allah'ın size açtığı bir kredi değilsiniz de nesiniz? Nerenizi kendiniz yarattınız? Ve hangisinin bedelini verdiniz? O zaman ne yapacağız? Bu boş nasıl ödenecek? Ödememizi istemiyor. Borcumuzu itiraf etmemizi ödemiş gibi sayıyor. Ey insan, itiraf et. Borçluyum ya Rabbi de ödemiş sayayım ve çizeyim. Sadece çizmeyeyim. Seni alacaklı çıkarayım. Cennet alacak. Onların arasına kat Rabbi. Biraz önce kulağıma söylediler. Dışarıda aşırı izdiham varmış. Dışarıda çay, yağmur rahmet çiselemeye başlamış ve gelenler dışarı fuaye de doluymuş. Dışarı da doluymuş. Dönüyorlarmış. Ben de dönmek isterdim gelip yer bulamayım. Dönemlere selam olsun. Onlar inşallah alacaklarını aldılar diyorum. Rabbim adımları başına ecirlerini versin. Kusura